Kültür ve Turizm Bakanlığı, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı, Türk Dünyası Belediyeler Birliği ve Fırat Üniversitesi tarafından ortaklaşa düzenlenen Nevruz Şenliklerinin ilk bölümü Elazığ kent merkezinde gerçekleştirilen Nevruz yürüyüşü ile başladı. Yürüyüş öncesinde Fırat Üniversitesi sosyal tesislerinde yemek yiyen Türk Dünyası topluluğu üyeleri daha sonra Postane Meydanı'ndan Öğretmen Evi'ne kadar kortej yürüyüşüne geçtiler. Korteje Fırat Üniversitesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Mehmet Çevik, üniversite yöneticileri, halk dansları ekiplerini temsilen bir grup ve vatandaşlar katıldı. Halk dansları topluluğu üyeleri öğretmen evi önünde son bulan yürüyüşün ardından baharı anlatan şarkılar eşliğinde kısa bir gösteri yaptı. Vatandaşlardan büyük alkış alan gösterinin ardından Fırat Üniversitesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Mehmet Çevik ve İl Kültür ve Turizm Müdürü Tahsin Öztürk tarafından Nevruz Ateşi yakıldı. Fırat Üniversitesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Mehmet Çevik ve İl Kültür Müdürü Tahsin Öztürk de ateşin üzerinden birlikte atlayarak bahara hoş geldin mesajı verdi. Törene katılan üniversite yöneticileri, halk dansları üyeleri ve vatandaşlar da hem ateşin üzerinden atladı hem de demir döverek Nevruz heyecanını yaşadı.
Biliyorsunuz bu Nevruz baharın başlangıcı, bahar gününü simgeleyen bir faaliyet. Çeşitli inançlar da yaygın. Mesela Türk kültüründe Türklerin biliyorsunuz bir ara esir olduğunu ve demir dağı eriterek o esaretten kurtulduklarını, çoğaldıklarını biliyoruz. Uzun bir efsane, kısaca anlattım. Bu demir dövme onu temsilendir.
Bu balaban Navrız bayramınen hayırlamaya. Sizge eñ birinci sağlıq tileyim, bahtlı ve çastlı oluñız. Qırımdan çoq-çoq selâm.
Gösteri grubu daha sonra sanat yönetmeni Arman Nur Muhammedoğlu başkanlığında Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Fevzi Bingöl'ü makamında ziyaret etti.
Он видел эти города, стал на
Grup ziyaret esnasında bereketin sembolü olan semeni tepsisini Rektör Bingöl'e takdim etti. Topluluğun son adresi ise Elazığ Valiliği oldu. Ziyarette Vali Yardımcısı Altuğ Çağlar'la yumurta tokuşturan gençler hatıra fotoğrafı çektirdi.
Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Evet, sanatçının ilacı.